Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA yirmi üç videosuyla karşınızdayım. Evet dostlar, Elite Division Rivals ödüllerimizi açacağız. Bu Champions'ta Rank iki yaptık arkadaşlar elemelerde. Onun paketleri olacak. Bir de kurtların, aslanların arasında birkaç tane de maç atacağız. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu edersiniz. O halde başlayalım. Evet, satılamaz pakete gidiyorum ben abi her zaman. Fazla paket veriyor çünkü. Biraz fodder'a ihtiyacım var. Hero'dan sonra hiç fodder'ım kalmadı. Bu sene de pek fodder bile atmıyor yani. Walkout gelmiyor aga bana. Evet, seçkin klasman ödülleri. Kırmızı geçen haftayı veriyor. Açtık bakalım. Donnarumma! Çok iyi. İleride işimizi çok görecek abi. İleride işimizi görecek çünkü Paris'e kayacağız ya mesela biraz Mbappe, Neymar falan. Çok çok işimizi görecek. Evet, iki nadir altın oyuncu paketi. Neymiş bu? Bir tane daha iki nadir altın oyuncu yakalım. Nadir oyuncu paketi. Aha, Rule Breaker. Sağlı geldi ama. Estupiñán. Ay. Walkout yok. Görevlerinde iş yaparsın belki. Nadir oyuncu paketimizi açalım. Almanya. Bende var, bende var. Copy var. Jumbo nadir oyuncu paketi. Eden Hazard. Düşüşte, kariyeri düşüşte. Real Madrid onu göndermek istiyor. Fırç. Sergio Busquets. Var mısın? Aha. Danimarka. Eriksen geliyor. Christian Eriksen. Evet, FUT Champions'ta onda dokuz yaptık elemelerde arkadaşlar. Bir maçı penaltılarda kaybettim. Yine yüzde yirmide yiyip penaltılarda kaybettim. Geçen hafta V L'de yüz yirmide yemeseydim rank bir geliyordu. Yine aynı şanssızlığı yakaladım ve paketleri açalım arkadaşlar. Küçük nadir altın oyuncu paketi. Bu arada akşam oldu ve saçları da kestirdim. <laughs> Videonun başında saçlar şeydi. Rodri. Güzel abi. on dokuz yirmi K'sı var seksen yedilerin. Küçük nadir altın oyuncu pardon. Vasating.
Zapata. Ama çok çıkıyor. Geçen senenin Icardi'si. Nadir mega paket. Üst düzey altın oyuncu paketi. Evet abi. Walkout yok. Unai Simon. Geç abi. O arkada dokuz K discard temiz. dokuz iki yüz. Paket. on dokuz galibiyetlerden. Basalım abi. Totuv. Walkout. Santrafor. <sighs> Ben var ya Griezmann'ın Totu'va girdiğini bile hatırlamıyorum ya. Dembele ile Mbappe aklımda kalmış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, trole bak. Trole bak akşam akşam ya. Griezmann geliyor. Lan Mbappe gelse var ya, kaderimiz değişirdi be. Yok. Vasatik. Olsun. Kaç K? otuz K, otuz üç K tertemiz. Olsun olsun. Oh. Messi, Haaland, Vinicius. Yani yine de bir pro gelmedi herhalde. Ama iyi oyuncudur tabii ki. Isınmadan girdik bir de arkadaşlar. Yavaş. Cristiano. Aa, gol dedim ben ona. Gol dedim ben ona. Nasıl kaçar bu? Çok daraldı açı be. Güzel oynuyoruz maşallah. Isınmadan. Ah. Ay ya nasıl kontraya yakalandım böyle be. Ah be oğlum be. Abi şanslar geliyor ama. Ne? Yes be. Abi ya of. Bana mı çarptı o ya?
Troll ya bu. Yemin ederim troll ya. Aa! Enti. Dua et ısınmadan girdim. Gram hak ettiğim bir maç değildi. Beşli oynayan pisliğin tekisin kanka. Evet, Ronaldo, Rashford. Cristiano boşluğu çok iyi gördük. Aa, verdik mi? Sonaldo. Kapattım önünü, kapattım. Aga ayak dışı be abi. Solla vuruyorsun, ayıptır ya. Ay inanılmaz şanslı beyler ya. Allah kahretsin ya. Yedik gol abi. Ya ne yapıyor bunlar ya? Yemin ederim şşş, presle çıldırdı ya. Çok iyi döndük. Bu ne şimdi ya? Ronaldo ben buradayım diyor. Kaleci oynatırsan diyor, ben buradayım diyor. Yine çıkarıyor da.
Yürü Diaby. Musa Diaby. Aa, çok kötü vurdu abi. Hak ettiğimiz bir maç oldu. Resmen yapay zeka adama gol attırdı abi. Farkında mısınız? İkinci yediğim golde. Jambonetti. Bu kimmiş ya? O Almanya Ligi yapan bir hastalıklı. Gerçi Ture'si var abi. Kırmızı Cancelo. Beşli oynuyor beyler ya. Of, çok sıkıcı. Evet be. Bu kapanmaya bu hak edilirdi. Bu hak edildi. Hak edilmiş bir şey bu. Beşli savunma. Çok kuvvetli, çok. Çıkarsan belki atak yaparsın kanka. Ha? <laughs> Hadi görüşürüz. Evet, sıradaki maç FIFA Ale. Fransız galiba. Paris. Oo, oo, oo. Zaha Rashford. Hayır, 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 hayır. No, no, öyle bir şey yok. Chris var orada. Chris. Boş kale ya. Maç mı bitti, offside mi oldu? <laughs> Ay, çok şanslıyım ha, goldü. Hayır, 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 hayır. Ya çok abartı ya. Ayak dışı gerçekten çok abartı. <laughs> Çok net. Gol be. İşte bu taktik hala işliyor beyler. Paylaştım bu taktiği.
Lan ayak dışı varken gidiyorsun, ne yapıyorsun ya? Of. Bu ne lan? Sağ ayakla veriyor bir de. Hadi. Girdi be. Şans golü, şans golü ama olsun. Oy oy. Chris. Aa. Penaltı. Az bastım. Ama gol. Su. Evet arkadaşlar, maçlar gördüğünüz gibi çok çetin ve sert geçiyor. <laughs> Çok iyi oyuncular var. Bakalım, henüz karar veremedim. Bir anda piyasa yükseldi. Kimi alacağıma şu anda karar veremedim. Keşke zamanında alsaymışım Virgil'le El Ovarian'ı falan keşke alsaymışım diyorum bazen ama bilmiyorum, bakacağım ne yapacağım. Coin'de çok kaybetmek istemiyorum. Bu kadroda gördüğünüz gibi idare ediyor arkadaşlar ama belki bir V L'ye bir sürpriz olabilir, bir yeni promosyon gelsin. Oradaki oyunculara bir bakalım arkadaşlar. Evet, diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.